Evinden çıkıyor ve New York'taki Central Park'a doğru yola koyuluyor. Sanatçı Carol Bastien her gün aynı güzergahı izliyor.
Oh, I see something in the street.
Bastien birinin çöpü başkasının zenginliğidir mantığıyla hayatını sürdürüyor. Manhattan'da yaşayan kolaj sanatçısı sokaktan bulduğu eşyalarla sanat eserlerini üretiyor. Bulduğu eşyaları kilitli poşete koyuyor ve evde dezenfekte ediyor.
And my collages are always site-specific.
Kolajlarım hep mekana göre hazırlanıyor.
So I will record this as my walk on Madison from my from twelve East eighty-seventh Street.
Şimdiki eserimi bu bölgedeki yürüyüşüme göre adlandıracağım.
Yıllar içinde kentin farklı yerlerinde kendine özgü çöpler olduğunu keşfetmiş. Bu nedenle artık mekana göre sanat üretir olmuş.
And I also noticed that depending upon the neighborhood, the debris often varied.
Ayrıca mahalleye göre atıkların çeşitlilik gösterdiğini de fark ettim.
One thing was always consistent wherever I was in New York.
New York'ta değişmeyen tek şey kuş tüyleri ve izmaritler.
bin dokuz yüz altmışların sonunda New York'ta bir sanat programına başladığında doğan bir fikirle buna ayak altı sanat demeye başlamış. Koronavirüsü kısıtlamaları sırasında Florida'da fazla zaman geçirdiği için burada da sanatsal malzemelerden mahrum kalmamış. Sonuç bir dizi natürmort kolajı olmuş.
These are all, um, straws. And this actually was done in Florida.
Bunların hepsi pipet. Bunun tamamı Florida'da yapıldı.
Um, there's an eight, uh, six mile walk around the periphery of where I live.
Yaşadığım yerin civarında on kilometre kadar dolaşıyordum.
Şimdi ise en büyük sanat projesi üstünde çalışıyor.
A black, um, probably takeout plate that got mashed by a car, and wrinkle remover, you know, lady's handbag that I'm using at the moment as an earring.
Bir araba tarafından ezilmiş siyah plastik bir tabak, bir kırışık giderici, şu an küpe olarak kullandığım bir kadının çantası.
Aile üyeleri onun sanatına alışmış.
So, no, uh,
Carol Bastien çalışmalarının insanların nasıl yaşadıklarını, tükettiklerini ve çöpe attıklarını yansıttığını söylüyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.